Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yapay zeka ile artık videolarınızı, fotoğraflarınızı 3D
Ölmemişsin.
Öldürememişsin.
görüntüye veya çizgi film karakterlerine çevirebiliyorsunuz. Hemen nasıl olduğuna bakalım.
Ne zaman
Öncelikle Domo.ai sitesine giriyoruz. Domo.ai.app. Hemen buradan Start in Discord, Discord hesabınız olması lazım. Şimdi aşağıda kanallar var gördüğünüz gibi. Hemen buraya tamamla diyoruz. Buraya slash video diyoruz. Zaten hemen üzerinde bir prompt bölmesi çıkacak. Buradan istediğimiz fotoğrafı veya videoyu seçiyoruz. Burayı seçeyim. Prompt diyelim. Mesela benim videom yürüdüğüm bir video. Kendi videom. Yürüyor diyoruz. Dedik, Enter'ı tıklıyoruz ve bekliyoruz. Buradan kabul ediyoruz. Önünüze böyle bir seçenek çıkacak. Buradan nasıl bir değişim olmasını istiyorsanız onu seçiyoruz. Mesela çizgi film karakteri olsun diyor. Burada kaç saniye olduğunu seçiyorsunuz. 3, 5, 10. Benimki 9 saniye olduğu için 10 saniyeyi seçiyorum. Biraz bekliyorsunuz. Start diyorsunuz. Minimum bir 5-10 dakika bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Bir bakalım nasıl olmuş. Orijinal video bu.
Ben neye hava atacağım zaten, geçişim hava.
Ve oluşturulan video da bu.
Ben neye hava atacağım zaten, geçişim hava.
Başka bir tane deneyelim. Ters slash video diyoruz. Buradaki kısma tıklıyoruz. Başka bir video seçelim. Bu videomuzu seçelim. Nasıl bir video olduğunu yazıyoruz. Bir adam ve kadın konuşuyor dedik. Bizden ne yapmasını istediğimizi soruyor. Buradan çeşitli Japon stili, Çin, 3 çeşitli film karakteri seçelim. Duration'ı da 10 saniye yapalım. Start diyelim. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Önce orijinal videoya bakalım.
Ölmemişsin.
Öldürememişsin.
Bir dahaki sefere.
Ne zaman istersen.
Bu da yapılan video.
Ölmemişsin.
Öldürememişsin.
Bir dahaki sefere.
Ne zaman istersen.
Evet, bu şekilde bence çok güzel olmuş. Diğer örneklere bakalım. Burada birkaç örnek var. Mesela buna bakalım. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde kolayca yapabiliyorsunuz. İlk başta size 100 tane kredi veriyor. 100 kredi bittikten sonra ücretli. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.